O zamanlar hikaye başkaydı. Hikmet Kazan bana babalık ediyordu. Ama tasmamı da bırakmıyordu hiç. Sofrasında öbür oğlu oturuyordu. Ben onun karanlıktaki oğluydum. Fırat gün ışığındaki oğluydu. O bankaları yönetmek için yetiştiriliyordu. Ben kara paranın başına geçtim. Deniz, ben Hikmet Kazan'ın babam olduğunu anamın öldüğü gece öğrendim. Fırat'la iki kardeş olduk. Damarlarımızdaki akan kan biz iki düşmanken bizi iki kardeş yaptı. Şu hayata bak be. Ne garip değil mi? Mesela şu an masal gibi. Yemek yiyoruz. Şarap içiyoruz. Evlenmekten konuşuyoruz, hayatımızı anlatıyoruz. Bir ay evvel arkama bakmadan kaçmıştım senden. Ama yirmi dört saat geçmeden ayaklarının dibine kapandım. Sen de deli kızsın Deniz. Korkuyorum senden. Hele seni kaybetmekten. Geçmişim yüzünden seni kaybetmekten çok korkuyorum Deniz.
Sermet, senin bu tutkuna, aşkına ihtiyacın var. Daha fazlayla yaşayamam artık.
Ben de yaşayamam Deniz. Ben de yaşayamam. Uykum uyku haram oldu bana yani yedi yirmi dört seni düşünüyorum. Sensiz olmuyor be Deniz. Gel artık evine.
Biz şey yapalım mı?
Evlenelim mi?
Evlenelim mi?
Ya o gün fırsat olmadı. Yangın falan girdi araya da. Seni iyi ki bulmuşum ben ya.
Pardon. Efendim?
İyi akşamlar Sermet Bey. Ee, benim birkaç gününe yurt dışına gitmem gerekiyor. Ee, gitmeden diyorum şu protokolü ana hatlarıyla belirlesek hem biraz yol almış oluruz. E tabii siz müsait olursanız.
Olur, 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 olur. Ee, ben de şu anda müsait değilim zaten. Ben e, yarın Fırat'ı da alır gelirim yanınıza. Yarın gelmeden önce ararım sizi. Hoşça kalın. Ahu Hanım.
Hmm. Siz giriyorsunuz o işe yani.
Evet.
İstemiyorum.
Sebep?
Öyle istemiyorum.
Deniz Allah aşkına öyle öylesine sebep mi olur ya?
Tamam o zaman. Ee, senle şöyle bir anlaşma yapalım.
Tamam, yapalım. Bundan sonra sen benim işlerime karışma.
Sen de benim işlerime karışma. Birbirimizin işlerine burnumuzu sokmayalım. Hı?
Yalnız o burun ölçüsünü doğru koysak, benim biraz burnum büyüktür, böyle her yere girer.
Tamam. Ben sözleşmeyi hazırlarım. Sınırları da böyle belirtirim. Ben de.
Sözleşme mi? Yani affedersin ama hangi koca karısının işlerine karışmamak için sözleşme imzalar? Nerede görülmüş bu ya?
Ay ne var bunda? Çok mantıklı. Ben net olsun istiyorum her şey. Ne sen benim işime karışacaksın ne ben senin işine karışacağım. Bu kadar.
Kusura bakma. Ben böyle bir şey için söz veremem. Gerçekçi olmaz.
Hı.
Hı hı.
Ay. Ay çok yedim öleceğim imdat. Ay çok yedim.
Seni yürüyüşe çıkarttırayım mı? Bayağı bir.
Aa, yok yok istemem. İstemem.
Ya buna bir şey oldu Fırat abi ya.
Şadiye dokunma dedik, oynama bozarsın dedik, dinlemedin değil mi? Ha?
Ver bakayım ver. Ben bu işlerin uzmanıyımdır ver.
Hayır, şuradaki tuşa bastım böyle oldu.
Ay o tuşa basmayacaksın kızım. Dur yarın gideceksin kursa bırak bakayım. Neymiş?
Efendim Deniz. Ne? Hay ne oldu? Ne? Ağlama, ağlama anlamıyorum hiçbir şeyi. Dur bir dakika, neredesin? Tamam gel evdeyim gel. Tarabya'dayım çık gel hadi bekliyorum tamam. Hay Allah'ım ya.
Ne oluyor yine?
İki gözü iki çeşme ağlıyor.
Sermet'le lokanta yüzünden kapışmışlardır yine. Al. Başlayacağım bu aşkın ızdırabına ya. Bu akşam huzuru kalmadı anasını satayım.
Ben de hiç çekemeyeceğim. Ben erkenden yatayım gidip.
Kalk kalk hadi. Ben de çekemeyeceğim.
Hadi.
Ya çek.
Yürü.
Bir dakika durun şu Fırat ya Şadiye şunları bir toplasa.
Ama
Tamam da bir şuraları toplayın ya. Fırat şura... Ya bir yardım edin. Of ya.
Abi ne oldu? Hani yengeyle sular duruldu mu biraz?
Yok arkadaş anlamadım gitti ya. Taktı olmazdı olmaz, olmazdı olmaz. Hani kadından ne istiyor onu anlamadım ben zaten.
Abi yalnız var ya ben deli çıkacağım ha. Ben o kadını hatırlıyorum bir yerden. Kesin hatırlıyorum ben o kadını bir yerden.
Sende de ne hafıza var arkadaşım, telefon rehberi gibi. Ya nerede hatırlıyorsun lan?
Yok abi estağfurullah yani öyle değil de ben o kadını hatırlıyorum abi bir yerden. Hani bir yerden hatırlıyorum kesin. Kesin çıkacak bak hatırlayacağım söyleyeceğim sana.
Sözleşme yapacakmış. Ulan gerizekalı Sermet, alacaktın köyünden bir güzel bir kız. Basacaktın nikah, oturacaktın üstüne. Şu halimize bak be. Aşka düştük. Okyanusları aştık. Geldik musluk suyunda boğuluyoruz.
Yok ya o da değil ya o da değil.
Kim değil lan?
O kadın abi.
Sen orada mısın hala?
Evet abi ben hatırlayacağım abi o kadının kim olduğunu. Hatırlayacağım yani. Gerçi unutulacak gibi de bir şey değil. Nasıl unuttum ona da hayret ediyorum da.
Arsız mısın lan sen?
Abi ne alakası var? Ne alakası var abi?
Nasıl? Nasılmış canım maçoya aşık olmak? Ha? Öyle fantezilerdeki gibi olmuyor değil mi? Olmaz tabii.
Her karışıyor. Ve ona karışınca da çıldırıyor. Tamam dedim ya. Tamam gel sözleşme imzalayalım, karşılıklı oturalım. Ne sen bana karış ne ben sana karışayım dedim. Oo, kıyameti kopardı.
Ya biliyordun zaten bu adam böyleydi. Böyleydi. Seni kandırdı mı? Yo. Ee daha ne? Bunu bileceksin. Buna katlanacaksın. Sermet senin her şeyine karışacak. O kadar Denizciğim. Nasılmış? Hayal ediyordun maçoyu. Ha? Fantazilerini süslüyordu. Olmuyor değil mi? Olmuyormuş gördüğün gibi.
Olacak mı olmayacak mı sen görürsen. Unuttun herhalde benim ne kadar inatçı bir insan olduğumu. Bak ben ona neler yapıyorum. O da bana karışmayacak, ben de ona karışmayacağım.
Ay tamam. Allah aşkına beni de kendine yıpratma. Yat şu kanepede uyu. Sabah nasıl olsa barışacaksınız. Olan sonra bana oluyor. Hadi ne olur.
Ha, barışacağım. Bu akşam taktı. O gün takmaya fırsat bulamamış.
Ay Deniz, sen sözleşmeni tek taraflı yapmışsın zaten, tamam mı? Hiç boşuna konuşma.
Ha, seni de göreceğim iki gün sonra. O kadına nasıl baktıklarını gördün sen de. Göreceğim iki gün sonra ben seni.
Ne yapacaksın? Böyle mi mücadele edeceksin? Böyle mi baş edeceksin?
Arıyor. Arıyor. Efendim?
Neredesin, evde yoksun?
Narin'deyim, Residence'da. Ne oldu?
Geliyorum.
Aa, nereye geliyorsun canım? Herkes uyudu. Nereye geliyorsun?
Ya geliyorum işte.
Manyak.
Uyuyorlar, sessiz ol. Ne oldu? Niye geldin?
Niye gelmeyeyim ya? Allah Allah. Sen bana bir kahve yapsana.
Başka?
Bir de su ver yanında.
Ne oldu?
Anında haberdar olabilirsiniz.